Yerel yönetimler yasası, en son Büyükşehir yasası hazırlanırken de bununla ilgili o dönemde de bazı muhtar dernekleriyle, muhtar arkadaşlarımızla görüşmüştük ve onların taleplerinin de bu yasa içerisinde yer alması için hem hükümete hem de meclisteki siyasi partilere biz bir yazı yazarak bunu talep etmiştik. Yani bunu kamuoyuyla da paylaşmıştık. Hakikaten muhtarlarımız devletle millet arasında bir köprü, bir bağ. Yani ilk gittiği yer muhtar oluyor. Mahallede yaşayan, köyde yaşayan vatandaşımızın ve orada öncelikle problemlerini anlatıyor. Oradan bir takım sıkıntılarını gideriyor veya temel bir takım talepleri yerine geliyor. Kurumlara yapacağı için başlamadan diyelim ki işte silah ruhsatı alacaksın, önce oraya gidiyorsun.
Evet.
Efendim işte ikametgah alacaksın, önce oraya gidiyorsun. Ev tutacaksın, önce oraya gidiyorsun. Bir işe gireceksin, önce muhtara gidiyorsun. Yani sağlık raporu alacaksın, önce yani bütün hayatının temel dönüm evlilik, evlenmek istiyorsun. Muhtara gidiyorsun önce. Yani tabii şimdi de daha önceki şeyi söylüyorum.
Önceden de onlar ama. Daha önce dedi şu an artık
Yani bütün böyle bir bağ vardı muhtarla vatandaş arasında ve bu da devlete şey yapıyordu. Tabi bunların bir kısmı muhtarların elinden bu yetkiler alındı. Tabi bu yetkiler alınca muhtarlarımız yetkisizleştirilmiş oldu. Zaten sosyal hakları bu anlamda yoktu. Maaş anlamında çok düşük bir asgari ücretin de
Ödenek alıyor zaten değil mi?
ödenek.
değil mi, yarısı kadar, belki anca o kadar.
İl Özel İdare'de
Maaş değil, ödenek.
Tabi ödenek alınıyor.
vali ve kaymakamın temsil ettiğimiz için.
Yani asgari ücretin yarısı kadar ancak bir şeye rastlayan bir rakam alınıyor.
Evet, evet, evet. Aynen öyle başkanım.
Daha önceden işte bir takım o belgelerden dolayı bir gelir elde ediliyordu. O imkan da elinden alınınca gelir imkanı da kalmadı. Hatta ben bir keresinde dedim ki ya madem bütün yetkilerini aldınız bari kaldırın toptan. Yani adamlara hiçbir şey bırakmadınız ki. Yani ne yetkisi var, ne parası var, ne pulu var, ne geliri var. Sadece adı var, başka hiçbir şey yok. Gerçekten bu konunun düzenlenmesi lazım ve yerel yönetimler kanununa muhtarlar için özel bir yer açılıp demiyoruz ki tabii ki bir belediye başkanı statüsünde olsun da demiyoruz. Yani hani kanaat sahibi muhtarlarımız. Dolayısıyla da ama en azından mahallelerinde etkin olabilecek ve vatandaşın problemini etkin bir şekilde gündeme getirebilecek, çözümünü sağlayabilecek.
Sayın Genel Başkanım.
Yani bir bağ olması lazım. Yani mesela belediyeye giden taleplerin muhtardan geçmesi lazım. Kaymakamlığa giden taleplerin öncelikle en azından bazılarının muhtardan geçmesi lazım. Şimdi mesela esnaf dernekleri kuruluyor. İşte iş adamları dernekler kuruyor. Mesela işte müteahhitler derneği kuruluyor. Başka bir esnaf derneği kuruluyor. Mutlaka bir yere belge almaya gidiyorsa o kişi o derneğe uğruyor. Oraya bir para yatırıyor veya bir belge alıyor. Sonra gidip orada İşini yaptırabiliyor. Şimdi böyle bir ağırlık mutlaka kazandırılması lazım. Biz bunun farkındayız ve onun için de sizin hem yetki anlamında hem konum anlamında, yani itibar anlamında, hem maddi anlamda nasıl bir zorluk içerisinde olduğunu ve gittikçe de kötüleştiğini, eskiyi arar duruma geldiğini gerçekten biliyoruz ve görüyoruz. Bunu da her ortamda dile getirmeye çalışıyoruz. Özellikle yeni Büyükşehir Yasası'ndan sonra şimdi köyler de mahalle oldu. Beldelerin tamamı mahalle oldu ve oralarda muhtarlık daha ağırlık kazandı. Yani muhtarların önemi daha da arttı. Bu öneme binaen mutlaka yeni bir düzenleme yapılması kanaatindeyim. Sizlerle aynı görüşteyiz. Yine bu talepleri biz hem inşallah bugün basınımız bunları dillendirir, hem biz de daha sonraki ortamlarda bunu dillendirmeye devam ederiz. Edeceğiz inşallah.